Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Hemen önce başlıkları vereyim, sonrasında biraz başlıkların altını doldururuz. Gelecek sezon planı için üçlü zirve gerçekleşiyor. Öyle bir istatistik var ki Fenerbahçeliler hangisine inansa daha çok mutlu olur, ondan bahsedeceğiz. sekiz oyuncu için net karar verildi. Gelecekler mi, gidecekler mi? Bundan bahsedeceğiz. Önemli bir oyuncuyu Mourinho dikkatlerden kaçırdı. Tabii söyleyebiliriz, genç oyuncuyu nasıl kaçırdı ondan bahsedeceğiz. Mourinho Maximin geriliminde sona nasıl gelinebilir? Bundan da söz edeceğiz. Szymański'ye üç önemli takımdan e, talep var. Onu da söyleyelim ve Fenerbahçe'yi bekleyen bir de tehlike var. Evet, bütün bunların altlarını dolduracağız ama bu arada Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Bütün yorumlarınızı okudum genel anlamda. Oradan çıkarttığım özeti söyleyeyim önce. E, tabii ki hepinizin tek tek isimlerini söyleyemiyorum ama yorumları okuyup yanıt vermeye çalışıyorum. Bir, Dzeko'yu istemiyorsunuz. İki, Tadic'i istemiyorsunuz. Arada Talisca'yı istemeyenler var. E, üçüncüsü ve en önemlisi e, Osayi'yi istemiyorsunuz. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. Ve yüzde elli Mourinho'nun karşısına geçmiş durumda. Bunları sizlerden gelen yorumları özetleyerek söylemek istedim. Hemen şöyle ben e, başlamak istiyorum. Sezon planlaması Ali Koç, Mario Branco ve e, Jose Mourinho arasında yapılıyor. Biliyorsunuz bu üçlü zirve e, önümüzdeki senenin planlamasını yapacak. Çünkü Jose Mourinho da gitmiyor, e, Mario Branco da gitmiyor, Ali Koç da gitmiyor. Tabii gündem önümüzde neler getirir bilmiyoruz. Ali Koç'un sözlerini hatırlayacaksınız. Ben buradaysam Mourinho'ya sen de buradasın demişti. Ve transfer planlaması yapılırken üçlü savunmaya uygun kenar oyuncuları, orta alan oyuncuları seçilecek. Bunu söyleyelim. Şimdi az önce dedim ki öyle bir istatistik var ki Fenerbahçeliler hangisiyle mutlu olur bilmiyorum. Fenerbahçe bu sezon beş takımdan, ilk sıradaki beş takımdan dört puan topladı. Ee, yani eyvah bu çok kötü bir istatistik dedi ve şampiyonluğu kaçıracak istatistik diye baktı. Oysa geçen sezona döndüğümüzde İsmail Kartal döneminde derbilerin hepsini kazanan bir Fenerbahçe var. Bir Galatasaray'la evinde berabere kaldı, bir de Trabzonspor'a mağlup oldu. Ama çok dikkat çekici, şampiyonluğu kaybetmesinde onuncu sıranın altındaki takımlar etkili oldu. İşte hangisi Fenerbahçelileri mutlu eder bilmiyorum ama sonuçta böyle istatistikler var. Fenerbahçe Bodrum maçının ertelenmesi talebiyle federasyona gidiyor. Çünkü maç yirmi sekiz Mart Cuma günü oynanacak. Bir arkadaşımız yorumda yazmış, ne var dinlenirler diyor. Tabii dinlenmek çok kolay değil çünkü Perşembe günü gece seyahat yapıp yani Cuma İstanbul'a gelecekler ve hemen uçakla doğruda gidecek, doğruca gidecekler. Yani çarşambayı Perşembeye bağlayan gece uçağa binecekler. Belki hani hiç antrenman yapmadan böyle bir durum var. Kim bunlar? Yusuf En Nesyri ile Amrabat. Üstelik de Fred'in olmadığı bir dönemde böyle bir istekte bulunuyor. Federasyon kabul eder mi? Çok net bir şekilde bir şeyler söyleyemiyorum. Fred'in olmadığı dönemde diyorum. Fred'in Galatasaray maçına yetiştirilmesine çalışılıyor. Bunun için büyük bir çaba var. Onu özellikle söyleyelim. Bir başka haber hemen İrfan Can'la ilgili ama bu İrfan Can Kahveci değil, Eğribayat. Montella bir açıklama yaptı. E, takip ettiğimiz genç kaleci burada bir geleceği mutlaka olacaktır. Bu sefer böyle karar aldık dedi. Neye göre karar aldık cümlesine onu da anlamadım. E, yani bir tercüme hatası mı, İngilizcesini dinlemedim. Aldık. Yani sonuçta kararı sen alıyorsun e, ve e, yani genç bir kaleci gelecekte burada olacaktır. Yani çok anlamlı gelmedi bana, onu net söyleyeyim. Zaten açıklandığı günde e, bu açıklamaya tepki göstermiştim. E, bu arada futbol dışı bir tane haber verelim. Buse Naz Sürmeneli Ali Koç'a e, övgüler dizdi. E, öyle söyleyelim. Çünkü o beni motive etti diyor. E, Paris'te e, madalya kazanamayınca, e, hayal kırıklığı yaşayınca sen büyük bir şampiyonsun, e, yine zirveye çıkacaksın dedi ve üçüncü kez dünya şampiyonu oldum cümlesini kullandı. Tokyo'da altın almıştı. Hepinizin bildiği gibi boksörümüz, kadın boksörümüz. Hemen şuradan bir devam edelim. E, Morata'nın açıklamaları var Galatasaraylı, yani futbolumuzun içine düştüğü durumu çok net anlatan bir açıklama olduğu için onu sizlerle paylaşacağım. E, şöyle söylüyor: Mourinho'ya büyük saygım var. Gerçek şu ki Mourinho'ya çok büyük saygım ve sevgim var. Çünkü bana ilk defa oynama fırsatı vermişti ama belki de konuşmak için Türkiye'den ayrılmamızı beklememiz gerekecek diyor. Yani Türkiye'de bir Galatasaraylı futbolcuyla Fenerbahçeli teknik direktörün konuşmasının oluşturabileceği tehlikeden bahsediyor. Gerçekten çok e, üzücü bir durum. Evet, şöyle e, devam edelim. Fenerbahçe biliyorsunuz e, U E F A'ya şikayetçi olmuştu. E, kimden? Norveçli hakemden, Espen Eskas'tan. İşte o hakem e, Hırvatistan-Fransa maçına e, tayin edildi. O da dikkat çekici bir gelişme. Gerçekten de pek çok e, hakem hocasının da tepki gösterdiği bir, sadece taraftarın değil hakem hocasının da te- tepki gösterdiği bir isimdi. Yani onlar e, pek fazla dikkat ederseniz bu tür konuları ciddiye almıyorlar. Yani ya itiraz etseler de işte bir gün sonra unuturlar diyor. Bir tek Ivan Bebek sorun e, konusu hariç. E, hemen devam edelim. E, Szymanski ile ilgili bir haber verelim size. Szymanski Fenerbahçe taraftarı tartışıyor genelde. Fenerbahçe camiası da tartışıyor. İyi oyuncu mu, kötü oyuncu mu? Ama atletizmi olan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. E, genel anlamda da yalnız yorumlarda ortadasınız. Onu da söyleyeyim. Freiburg, Napoli ve Milan e, oyuncuya talip oldu. Fenerbahçe'nin beklentisinin de yirmi beş milyon euro olduğunu söyleyelim ki e, tam olarak anlaşılsın ne oldu. Mourinho dedik. Mourinho ile Maximin arasındaki gerilimi hepiniz biliyorsunuz. Bu gerilimle ilgili ne olacak? Kadro dışı mı değil mi vesaire. Bir kere kadro dışı bırakma diye bir durum söz konusu olmuyor. Çünkü UEFA duruma el koyuyor. Oyuncuyu haklı duruma getiriyor. Onun için kadro dışı bırakılmıyor da başka yani takımdan ayrı çalışma yapıyor. Ama bu noktada şunu, Mourinho'da bir farklılık diyelim, şöyle bir cümlesi olmuş. Özür bekliyorum. Eğer özür dilerse takımla çalışmalara başlayabilir. Pozisyona göre çalışmalarını yeterli bulursak da oynatabiliriz gibi bir cümlesi var. Bunu da bir yere yazalım. Mourinho'nun bir başka darbesi Bayern Münih'e oldu. Yani Bayern Münih'e ne darbe vurabilir e, diyebilirsiniz. E, onu da hemen aktaralım. E, şöyle bir darbesi oldu Bayern Münih'e. E, Yusuf Akçiçek'i izlemeye geldi e, tribüne. Kim geldi? Bayern Münih'in e, Türk scout'u Gürkan Karahan geldi. Ama o maçta, Samsun maçında Yusuf Akçiçek ilk on birde yoktu. Bir anlamda e, hayal kırıklığı oluşturdu. Ama burada e, Paris Saint-Germain e, de e, gerçekten çok arzuluyor. E, kimi? Yusuf Akçiçek'i. İşte bu Paris Saint-Germain'in e, arzulamış olması takas olayını da gündeme getiriyor. Yani al Yusuf'u ver Milan Skriniar'ı gibi bir pazarlığın olma olasılığının da E, gündemde olduğunu daha önce de söylemiştik. Bir kez daha tekrarlamakta yarar var ve gelelim yeni sezon planlaması demiştik. sekiz oyuncu için karar aşamasına gelindi. O oyuncularla ilgili durumdan bahsedelim. Bir numara Kostic, e, kalması e, isteniyor oyuncunun, ancak hem maaş bütçesini düşürmesi isteniyor hem de e, Juventus'un altı milyon euroluk e, isteğini aşağı çekmeye çalışıyor. Eğer çekilemezse gönderilmesine, yani sezon sonunda gitmesine izin verilecek. Becao stoper transferine bağlı çünkü yeni sezona nasıl başlayacağı bilinmediği için bir önemli sıkıntı var. Onu özellikle söyleyebiliriz. E, tabii ki Skriniar'ın gelişi gelirse, eğer transferi gerçekleşirse Becao'nun işini zorlaştıracak. <clears throat> Gelelim Djiku'ya. Djiku'da da benzer bir durum var ama Djiku yani sol stoper oynuyor. Yusuf sol stoper oynuyor ve Oosterwolde'nin döneceği düşünülürse Yusuf, Çağlar, Oosterwolde, Milan Skriniar, Diego Carlos, Djiku'nun da gitme olasılığı yüksek. Devre arasında da talipleri olmuştu. Osayi Samuel tercih edilmeyecek. Artık o net bir şekilde ortaya çıktı. Mimovic onun yerinde görev yapacak. Tabii nasıl oynayacağı merak konusu. El, Allan Saint-Maximin e, kesinlikle gidiyor. Hem tavrı hem de performansı, e, çalışkanlık noktasındaki yaşadığı sorunlar e, sıkıntı oluşturuyor. Dzeko yeni jenerasyon bir kadro kurulması açısından biz aynı cümleleri Tadic için de kullanabiliriz. E, Dzeko ve Tadic'e veda edilecek. E, Ajax'a gitme durumu var Tadic'in e, ve oradan da teknik ekibe girme durumu söz konusu. Burada belki sürpriz isim Livakovic. Teklif gelirse değerlendirilecek. Teklif gelirse, teklif gelmezse yola devam edilecek. Evet, isimler bunlar. Bunları, bunlarla ilgili kalmasını gitmesini istediğiniz oyuncuları yine yorumlara yazarsanız onları okuyup sizlerle paylaşmaya çalışırım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.